Evet, herkese merhaba. Şöyle bir EDC girişi yapmak istedim. Her gün taşıdığımız şeylerden. Saat, çakı ve kulaklık gibi örnek bir EDC girişi olsun istedim. Arkadaşım bana çakısını verdi bilemem için. Ben de bunu bilerken videoyu hemen dönüştürmek istedim. Küçük bir EDC, çok ince bir her gün taşınacak çakı. Hemen bakalım. Dış görünüş olarak parlak, güzel, morumsu bir rengi var. Mor rengi severim. Siyahla birlikte çok güzel yakışırlar birbirlerine. Markası Alaska. Daha doğrusu üzerine yazan Alaska Sharp Power yazmışlar. SDR-X-X3 yazıyor üstünde. Şöyle açalım. Şu şekilde. Gerçekten çok ince. Yaklaşık 5 milim burası. Yarım santim. Klasik Victorinox 91 milimetrenin neredeyse hemen hemen bir layer'ı inceliğinde. Şöyle bakabiliriz. Çakıyı biraz araştırmak istedim videoyu çekmeden önce. Alaska SDR-X3 yazınca Türk sitelerinden çıktı. Sonra AliExpress'e baktım. AliExpress'te de gördüm aynısını. Tahmin ettiğim gibi AliExpress'ten ya da Çin'den gelen ürünlere gelmeden önce isim yazılıyor. Çünkü Çin'deki versiyonu aynısıydı ve isimsizdi. İsim yazdırarak, fason ürettirerek bunlar ülkeye giriş yapıyorlar. Şu anda 14 Mayıs itibariyle de fiyatı 180 liradan 360 lira gibi, 400 lira gibi bir skala yayılıyor. Burada tabii bir tutturabildiğine, alabildiğine bir fiyatlama var ülkede. Şimdi bakalım. Açısı ince açıyla, daha doğrusu dar açıyla açılmış bir bıçak. Birazdan da inceleyeceğiz. Üzerinde sahibinin ya da hediye edilen arkadaşımın ismi yazıyor. Arka tarafında bir anahtarla takma yeri mevcut. Anahtarlık için birazcık büyük olabilir. Çünkü 9 santim civarında, 48 gram ağırlığında bir çakı. Victorinox Mini Champ ağırlığında açıkçası. Son bir şey söyleyeyim. Bunun üzerinde bir şey yazmıyor. Normalde bıçağın metal ismi yazar. Yani nedir? C90 mıdır, 690 mıdır vesaire midir? İnternet sitesinde de böyle bir bilgi bulamadım. Şöyle mekanizmasından da bahsedeyim. Şöyle tek elle açılmıyor. Açmayı denedim, başaramadım. Bir tek elle açılması için şurada bir şeyin olması gerekir normalde. Tek elle açılmıyor. Çok zor açılıyor. İki elle açılabiliyor. Kapanırken de şöyle üzerine bastırınca, bakın şöyle bastırınca direkt atmıyor. Elinizin üzerine düşmüyor. Güzel bir şey. Şöyle şurada kalıyor mesela. Ondan sonra şuradan ittirip kapatabiliyorsunuz. Tek elle kapanıyor ama dediğim gibi çift elle açılan bir çakı. Şimdi bizim kanunlarımıza göre de 6136'ya göre de sıkıntılı bir çakı değil. 6136'ya göre sustalı mekanizma taşıyamazsınız. Taşımanız suçtur. 6 aydan 1 yıla kadar cezası var. Bu sustalı mekanizmanın içine girmediği için yasaklı bıçaklar içine değil. Çantanıza taşımanızı öneririm.
Bu yasayla ilgili de bir videoyu hazırlıyorum şu anda. Gerçekten kapsamlı bir video olmasını istedim. Bu yüzden bayağı uğraşıyorum. Yargıtay kararlarını falan da inceliyorum. Çok önemli bir konu gerçekten. Güzel bir video yapmak istiyorum. Ama özetle diyebilirim ki siz bu çakıları, bıçakları kesinlikle 61-36'da geçen nakil şartlarına göre taşımanız uygun olur. Başınız ağrımıyor istiyorsanız arabanın torpido gözünde bunları tutabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. 61-36'da torpido gözünde bıçak kullanabilirsiniz. Nakil edebilirsiniz. Yasaya göre doğrudur, normaldir. Olması gereken odur. Şimdi bıçağımızın durumuna bakalım. Ondan sonra yeni aldığım elmas bileme taşıyla bileme yapacağım. Gerçekten fazla kullanılmış mı bilemeyeceğim. Şimdi mikroskopla bakacağım durumuna. Durumdaymış. Bunu da bu arada kaydedeyim videoyu. Kaba bir şekilde bilenmiş gözüküyor. Bu zaten fabrikasyon bilemesi. Biz şimdi bunu daha düzgün bir şekilde bilemiş olacağız. Aynı zamanda göreceğiz. Bu arada bir saç koydum tam kameranın önüne ki boyutlar anlaşılabilsin diye. Bıçağımızın ucu, bıçağımızın ağzı, burada da bir tane saç var. Saç teli var. Saç telinin milimetrenin onda biri kadar olabileceğini düşünürseniz eğer bıçağımızın ağzı gözle göremeyeceğimiz durumu bu şekilde. Bıçağın ağzında bu şekilde bir körelme olmuş. Şimdi dikey olarak göstereyim ben size. Şu anda 90 derece tutuyorum bıçağı tam kameraya göre. Ucunu görüyorsunuz. Ucunda, metalin ucunda bir kalınlaşma oluşmuş. Yer yer kalınlaşmalar var. Bakın yer yer düzgünlükler var. Bir şekilde bunlar kullana kullana metal tabii ki eziliyor. Şimdi hemen bilemeye geçelim. Elmas bileme taşımı ben AliExpress'ten sipariş ettim. Bunun ayrı bir incelemesini yapacağım. O yüzden çok fazla girmiyorum detaya. 1000'le başlayayım. Bir bakayım 1000 açacak mı? 1000 yeterli olacak mı? İki tarafı var gördüğünüz gibi. 1000 ve 400. 1000'le bir bakayım durumuna. Buradaki açıyı şöyle yapacağım bu sefer. Şimdi burada açıda şu paralardan yardım alacağım. İki tane 1 lirayı üst üste koyduğumuzda Victorinox'un, bu açıyı ben ölçtüm o yüzden. Victorinox'un çakısının kalınlığında bir bıçak alırsak eğer tam ucuna gelecek şekilde koyduğumuzda 20 dereceyi bulmuş oluyoruz. Bu şekilde iki tarafı da açıyı net olarak bu saptadıktan sonra zaten elimize şu parmağımızı işaretleyerek ondan sonra bilememizi yapıyoruz. Tabii ki bu kalınlık. Şimdi ben şöyle yapacağım. Kısmen Yine aynı şekilde olması için ilk başta şöyle bir şu 1 liraya koyduktan sonra bıçağı bir çekeceğim. Bıçağı çektikten sonra nereye değdiğini, nereyi bilediğini görmüş olacağım ve ona göre devam edeceğim. Eğer yeterli gelmezse açıyı daraltacağım veya kalınlaştıracağım. Şimdi şöyle geliyorum yine. Bu da hemen hemen çok kalın bir bıçak değil sonuçta. Şöyle geldim. Şöyle tuttum. Bunu bir kere bir kere çekeceğim böyle. Hemen hemen sanki tam buraya oturdu gibi geldi bana. Yine aynı şekilde. Şimdi biraz daha devam ettirerek şöyle ucuna gelirsem gördüğünüz gibi sadece birkaç kere üzerinden geçtim ve gözle görüyorum nasıl bir iz bıraktığını. Ama kameradan tam gözükmüyor olabilir. Burada hemen göstereyim ben size ne durumda olduğunu. Bakın şurada, şurası eski bilenen yer. Hemen hemen şu bıçağın ortalarına doğru gittiğimde yalnız da birkaç kere geçtim. Bakın şurada bıçak metal çapakları şu alt tarafta belirdi. Yani hemen hemen bıçağın çok oynatmamış. Hemen hemen bu açı doğru açı bu bıçak için. Bu açılan ağza göre. Bakın hemen hemen bu açı doğru açı. Birkaç kere bakın şurada gördünüz mü? Bıçağı nasıl kaldırmış, hemen birkaç kere yapmam bile. Şurada bir çapak oluşturmuş. Yani hemen hemen bu iki para şeklindeki açı okeydir benim için. Ben bunu görmüş oldum burada. Hemen devam edelim hızlı bir şekilde. 1000 grit'te elmas bileme taşında bıçağımı en hızlı şekilde bileceğim. Niye elmas bileme taşı aldım? Biraz özendim açıkçası. Amerikalı bir YouTuber vardı, onu takip ediyorum. Adam sürekli bıçak biliyor. Bunun çok daha etkili olduğunu, çok daha hızlı elmas bileme taşları hızlı bir şekilde bilendiğini söyleye söyleye artık ben de bir deneyeyim dedim. Elmas bileme taşı aldım.
You're going to want to pick up is a coarse grit profiling stone. I like diamond stones for profiling because they remove material extremely quickly and they stay flat. Unlike a lot of the aluminum oxide stones,
Gerçekten de bileme hızını en az iki katı hızlandırıyor. Benim gözümde hemen bunu zaten alır almaz 4-5 bıçak biledim. Çok güzel. Umarım devamlılığı uzun olur. O yüzden test etme aşamasındayım hala. Herhangi bir öneri falan yapmadan önce yeterince test etmem gerekiyor. Ben hemen şunu biliyorum.
Evet, bıçağı biledim. Deri masatla üzerinden geçtim. Güzel bir keskinliğe ulaştı. Bakın, canavar gibi alıyor. Zaten keskinliğe ulaşması bizim bilememizle alakalı. Özellikle deri masat sonrası çok iyi bir seviyeye geldi. Birazcık köreldi tabii ki. Şimdi sonuç itibariyle gördünüz. Metal birazcık hızlı köreliyor. Biraz yumuşak ama fena değil, kullanabilirsiniz. Çok hızlı açılıyor. Hızlı köreliyor. Genel itibariyle küçük. Fena değil. Bir koleksiyon değeri yok. Bir marka değeri yok. Artık takdiri size bırakıyorum. Kullanımı kolay. Evet. Görüşürüz.